da asmak değil Halil'im Aman bir kez yağlısın Ciğerine ateş saldı Aman fışak yarasın değil Halil'im Aman bir kez yalısın <laughs> Ciğerime ateş saldı Aman kuşak yarasın Bayrağı düşerken görünce koştunuz, o anki duygularınızı öğrenmek istiyorsunuz. Bayrak isteriz. bizim ulusumuzu, vatanımızın simgesidir. Bayrağımı sevmeyen bu ülkede durmasın. Ne kanlar döküldü. Bu vatan kolay kazanılmadı, bence kolay da verilmez diye düşünüyorum. Yere değsin istemedim mesela. Her Ay, yersin. yere böyle altına serilesim geldi. Üstüme düşsün dedim yani en azından. Kalbim duracaktı. Teşekkür Ay, ederiz, sağ etkisi. ol. Sizin sağ olun.